Ya Tarık, sen ne yaptığını zannediyorsun ya? Asla daireden çıkman yasak. Sana bazı challenge'lar vereceğim. O challenge'ları tamamlamak zorundasın. Tamamlayamazsam ne olur? Tamamlayamazsan ölürsün. Tamamlarsan ve geçersen arkamdaki hazine sandığının sahibi olursun. Vay be, baksanıza Tarık'ın arkasında bir sandık var. Acaba o sandığın içinde ne var? Çok merak ediyorum. Sürpriz kardeşim. Hadi bakalım ilk challenge'ımızla başlayalım. Başlayalım. Bu cidin üzerine koyacağım renge değersen ölürsün. Başlayalım. Aa, olamaz. Yeşile değiyordum. Ha, az kalsın vuracaktım seni. Şimdi renk değişiyor. Ne ara değişiyor renk? Rengimiz gri renk oldu. Aa, olamaz. Aa, yandım yandım. Olamaz. Gri renkteydim, az kalsın ölecektim. Oo, tebrik ederim. Çok hızlısınız beyefendi. Ama iki rengi birden yasakladım. Ne? Olamaz. Hayır. Olamaz. Ölecektim. Hayır, ıskaladım. Ya iki rengi birden de yasaklayamazsın be birader. Hı, üçünü birden yasaklıyorum. Hı? Kahverengini yasaklıyorum. Hayır, hayır, kahverengi bu, hayır. Az kalsın vurulacaktım. Mavi renkliyim, beni vuramazsın. Akıllı seni. Maviyi de yasaklarsa ben nereye gideceğim, nereye? Gidecek renk kalmadı. Maviyi de yasaklıyorum. Al bakalım, kaçacak yerin kalmadı. Vuracağım seni. Hayır, olamaz. Ay, kırmızı renk, kırmızı renk. <laughs> Kırmızı renkteyim. Sınırdayım. Sınırdan çıkamam ama sınırın üzerinde durabilirim. Aa, sen görürsün. Bir sonraki challenge'da eğleneceksin. O sandığı alamayacaksın. Tarık, beni bu challenge'da yenemezsin. Ben çok böyle videolardan çektim. Ferited ailesi bilir. Şimdi birilerini arıyorum. Evet, artık renklere değebiliyorum. Özgürlük harika. Tarık bana yanlış renge değersen ölürsün yarışması yaptı. Ama başarısız oldu. <laughs> Hı? Bunlar da kim? Sana 5 tane Ferited hayranı getirdim. Seni seven 5 kişi.
Ferited abi, ben seni çok seviyorum Ferited abi.
Sağ ol, teşekkür ederim de Tarık, peki bunun challenge'la ne alakası var? Çıkart beni bu dairenin içinden. Şimdi amacın şu. Bu 5 kişiden birisi imposter. Imposter? Yani sahte Ferited hayranı. He. Onu bulmaya çalışacaksın. Eğer bulamazsan elimdeki roketle senin işini bitiririm. Aa, tamam, hayır, tamam bulacağım. Hadi bakalım başla. Söyle bakalım Mavili, beni kaç yıldır takip ediyorsun?
Ya Ferited abi, senin videolarını 3 yıldır seyrediyorum.
Peki o zaman beni 3 yıldır seyrediyorsan eski köyümüzü de biliyorsundur.
Evet Ferited abi, bilmez olur muyum? Tarık abinin evi dağın yanındaki tünelin oradaydı. Senin evin yanında şans ağacı vardı. Senin evin 2 katlıydı, yanında da balkonu vardı.
Aferin.
Dün gibi hatırlıyorum Ferited abi, benim burada çocukluğum geçti.
Evet, dağın yanındaki tünel. Tarık'ın eski evi. Evet, doğru tarif ediyorsun. Kırmızılı, sen cevapla bakalım.
Efendim Ferited abi.
Ben kanala ilk videomu hangi yılda attım?
2017 yılında Haziran ayında Ferited abi. Hatta videonun başlığı 100.000 TL versen noob.
Oo, sen gerçek hayranımsın bak, seni kaptım. Hadi süren daralıyor, bulman lazım gerçek olmayanı. Tamam dur, bulacağım. Mavi ceketli, cevapla bakalım. Şimdi bana Ferited isminin anlamını söyleyeceksin. Ferited ne anlama geliyor?
Ferited ne anlama geliyor? Dur abi düşüneceğim, bekle, biliyordum.
He, bak üçüncü kaptım seni. He. Sen sahte hayran olabilirsin.
Ben biliyorum.
Ben ne biliyorum Ferited abi.
Durun, bir şey söylemeyin.
Tamam aklıma geldi abi. Ferited kanalının isminin anlamı kanalın sahibinin adı Ferit olduğu için Ferit Et, o yüzden öyle abi, doğru değil mi?
Evet doğru. Benim adım Ferit olduğu için o yüzden kanalın adı Ferited. Şimdi sıradaki.
Efendim Ferited abi.
Bana Tarık'ın soy ismini söyle.
Ana ben onu da biliyorum la.
Tamam arkadaşım, kopya verme. <laughs> Tarık niye ağlıyorsun? Duygulandım. Benimle alakalı soru geldi. Duygulanacak ne var oğlum? Sen de Ferited ailesinden bir isim olduğun için onların gerçek Ferited hayranı olup olmadığını bu soruyla anlayacağım. Aynen öyle. Hadi hızlıca bul yoksa seni patlatırım. Ha, tamam. Söyle bakalım.
Neydi? Ben biliyordum ben bunu biliyordum.
Ben bunu biliyorum Ferited abi, cevaplamamı ister misin?
Hayır dur dur. Beyazlı cevaplayacak. Hadi beyazlı papyonlu, hadi cevap ver.
Çimen değil mi? Tarık Çimen.
Hayır, yanlış cevap. Dur bakayım, dur dur Tarık bekle. Şimdi diğerleri de bilemezse ne yapacağız? Evet doğru, belki diğerleri de bilemeyecek, doğru. Hemen karar vermemeliyiz. Sarılı sen cevap ver bakalım. Tarık'ın soyadı.
Tarık'ın soyadı Hobyar. Tarık Hobyar.
Evet doğru cevap. Ben mavili ile beyazlı arasında kaldım. Mavili çok düşündü. Kırmızından eminim. Maviden de eminim arkadaşlar. Sarıdan da eminim. Evet bana bakın, şimdi ikinize bir soru soracağım. İlk cevap veren kazanır, tamam mı?
Ben gerçek Ferited hayranıyım.
Hayır, asıl ben gerçek Ferited hayranıyım.
Dur bakalım, dur dur dur, anlayacağız şimdi. Ferited genelde videolarını saat kaçta atar? Hızlı cevap verin.
Öğlen 2'de atar.
Hayır, akşam 6'da atar, akşam 6, 6:30 gibi.
Evet tamamdır, ben gerçeği buldum. Hadi hızlı bir şekilde seçmen lazım. Eğer yanlış bilirsen patlatacağım seni. Tamam kanka bak, bu gerçek. Bu kesinlikle gerçek. Sen de gerçeksin. Sen de gerçeksin. Beyazlı sahte. Evet doğru cevap, aferin sana.
Hayır olamaz ya. İyi taklit yapamadım.
Sen beni takip ediyor musun beyazlı?
Yok abi vallahi çok bilmiyorum ben seni.
<laughs> Allah Allah ya. Bir de taklit yapıyor. Evet geldiğiniz için teşekkür ederim. Ferited izlemeye devam edin. Sizi 3 evetle uğurluyoruz. Challenge Devam ediyoruz. Bana birazcık zor challenge'larla gel Tarık'cığım. Bunlar kolay. <laughs> Sen merak etme. Bütün vereceğin challenge'ların hepsini tamamlayacağım ve bu daireden çıkacağım. Dairenin içinde hayatta kalacağım. Hı? Ne oluyor lan? Gece oldu. Demek işler zorlaşsın diyorsun he? Hemen bir kankamı çağırdım, geliyor. Oğlum kimi nereye çağırıyorsun? Beni korkutma. Eve gireceğim, eve gireceğim. Geyik abi vay vay vay, hoş geldin kankam. Eğer bak kamp ateşi sönerse saldır ona, tamam mı?
Sen merak etme Tarık'cığım. Eğer kamp ateşi sönerse onun işini bitireceğim.
Aa! Ormanda 99 gece geyiği geldi. Hadi bakalım Ferit'ciğim. Zorluk istiyordun. İşte sana zorluk X'de. Oğlum ateş söner mi acaba? Söner mi bilmiyorum. Ya lan orada orada orada. Orada korkuyorum ben ondan.
Kamp ateşi söndü. Şimdi ona saldıracağım. Gel bakayım buraya.
Hayır, evi parçalıyor. Ha, eve girecek. Evi parçalıyor. Git buradan. Git buradan. Ha, sandığın içinde silah yok mu? Aa, varmış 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 varmış. Gel buraya, o korkunç geyiğin işini bitireceğim.
Çık dışarı. Sana bu TNT'leri fırlatacağım. Al bakalım. Dışarı çık Ferited.
Ne? Yatağın altına saklanıyordum. Aa, öldürecek beni. Olamaz.
Buraya gel dedim sana.
Al bakalım. Al sana. Olamaz. Hayır, mermi bitiyor. Mermi bitiyor. Onu lava iteceğim. Onu lava iteceğim arkadaşlar. Al bakalım. Al bakalım.
Aa, yanıyorum lan. Aa!
Al işte. Oradan çıkmayacaksın. Etrafını da kapatacağım şöyle. Öleceksin oğlum. Öleceksin.
Aa!
İşte bu. <laughs> Ne oldu Tarık'cığım, ne oldu? Ormanda 99 gece yaratığını kamp ateşine odun atmadan öldürmek işte bu kadar basit. O silahları çabuk bana at. Niye? Senin işini bitireceğim şimdi. Al bak, al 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 sana. Ha, üzerime giydiğim şeyler sayesinde kurşun geçirmez oldum. Kurşun geçirmez mi? Aa, olamaz. Kurşun geçirmez zırh giydi. Bu Minecraft'ta çok OP. Ha, bırak o silahları, patlatırım seni. Ay, tamam tamam tamam, özür vallahi özür kanka, tamam. Ah, ah bıraktım. Al, bu kadar vardı zaten. Aferin sana. Ne oğlum, burası yerle bir oldu. Ben nasıl hayatta kalacağım? Kalacaksın işte. Sıradaki challenge'a geçiyoruz. Havayı gündüz yapacağım. O gündüz oldu. Hı? Ne veriyorsun oğlum öyle? Şu an ezik bir fakirsin. Amacın bu lazer kazmasını alıp madene inip zengin olmak. 3 dakikan var. Ne? 3 dakika mı var? 3 dakika geri sayımın başladı mı? Ver onu bana. Başladı. Ha, ne kadar zengin olmam lazım. Bana 1 milyon dolarlık elmas bulmalısın. 3 dakika içinde mi? Saçmalama Tarık ama. Elindeki lazer kazma gayet Gerekli. Olamaz olamaz, etraf çok karanlık. Bunun için kömür kazacağım ve meşale yapacağım. Hemen şöyle kömürleri alalım. Bunun için bir çalışma masasına ihtiyacım var. Odun kırıyorum. Çalışma masası yaptım ancak bir tane de çubuğa ihtiyacım olacak. Bir odun daha kırıyorum hemen hızlı bir şekilde. Onu hemen çubuğa dönüştürüyorum. Çubukla kömürleri birleştirdiğimizde bir sürü böyle görmüş olduğunuz gibi meşalemiz oluyor. Benim Minecraft'ımda şöyle bir şey var arkadaşlar. Size göstereyim. Bu meşalelerden bir tanesini kafanıza giydiğinizde oyun aydınlanıyor. Sizin Minecraft'ınızda böyle bir şey var mı? Yorumlarda yazın. Evet, kazmaya devam ediyorum. Sürem daralıyor. Olamaz. Nasıl bulacağım ben 1 milyon dolarlık elmas? İnanamıyorum, daha kömür zor buldum ben. Ne yapacağım? Daha da aşağı inmem lazım. Buradan çıkamıyorum. Görmüş olduğunuz gibi katman kayasıyla kapatmış. Katman kayasıyla kapatmamış olsaydı buradan kaçardım. Süre daralıyor. Olamaz. Daha da aşağı in Ferited. Daha da aşağı in. Hadi altın buldum ama elmas bulamadım. Buldum. Ama bu 1 milyon dolarlık bir elmas değil. Fikir olması açısından size şöyle gösterebilirim. Bu 5 dolarlık elmas. Bu 1000 dolarlık elmas. Bu 50 bin dolarlık elmas. Bu 500 bin dolarlık elmas. Bu da 1 milyon dolarlık elmas. Oğlum ben bu kadar elması nasıl bulacağım? Hem de 2 dakikada. Hadi hadi yenileceksin. <laughs> Ya Tarık, böyle imkansız şeyler vererek, böyle imkansız challenge'lar vererek nasıl benim başarmamı bekliyorsun he? Nasıl bulacağım ben o kadar? Bulacaksın. Olamaz olamaz. Arkadaşlar süre oğlum katman kayısına geldim. Nerede? Nerede arkadaşlar? Vallahi bulamıyorum. Bittim ben, bittim bittim. Ya zaten daracık alanın içindeyiz. Daracık alanda ben o kadar elması bulamam ki. Hani uzakta olsam hadi neyse de. Baksanız alanın resmen her yerini kazdık zaten. Yok elmas falan burada o kadar 1 milyon dolarlık. Biraz daha aklına çalıştır Ferited. <laughs> Ya ne yapayım oğlum, taklama atayım. Yok işte elmas falan o kadar. Ben 1 milyon dolarlık nasıl bulayım? Sadece 8 tane buldum. Bunlar belki topu topu 5000 dolar ediyordur. Ya senin de şu kadar kısa süre içerisinde bu kadar küçük bir alanda istediğin şeye bak be. Ferit'ciğim beni iyi dinle. Pes etmek Ferited ailesine yakışmaz. Şu görsele bak ve ilham al. Her zaman motivasyonlu ol. Yani bazen pes edersin ama ne tarz bir fırsat kaçırdığını bilemezsin. Ferited ailesi güçlü olur ve asla pes etmez. Birazcık kafanı çalıştır. Ya Tarık sus ya. Sus, süren bitti. Bu ne? Bu ne oğlum? Evet işte bunu diyordum. Oha! Elmaslara bakın, oyunum kastı. Evet sanırım başardık arkadaşlar. Oho! Bu ne? Woohoo! Çok iyi. İşte 1 milyon dolarlık elmas böyle gözüküyor arkadaşlar. Bunların hepsini kazacağım. <laughs> Süre bitti. Getirmen lazım. Tamam getiriyorum. Müsamaha göster. Bu çok zor. Çok aşağıdan geliyorum. Tamam hadi getir getir. Eğer 1 milyon dolar değilse vuracağım.
Seni. Al al, hatta 1 milyon dolardan daha fazla. Aferin sana, başardın. Şimdi sıradaki challenge'ımıza geçelim. Şunu da kıralım, gerek kalmadı. Lazer kazmasını da ver. Aa! Tarık bu işe yarıyordu, güzeldi ya. Neyse al bakalım. Buraya niye böyle yaptın? Yazık değil mi buraya? Niye kırdın burayı? Öyle son bir kez denemek için kırdım. Bir daha da kırma yoksa ben de seni kırarım. Aa, tamam tamam tamam. Şimdi işleri biraz daha zorlaştıracağız. Tarık o ne? Ne yaptın oğlum böyle? Bu dönecek. Sen de zıplayacaksın. Zıplayamazsan bacakların kesilir. Ha? Oyun başlasın. Seni eleyeceğim. Oyun başlasın. Hayır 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 olamaz. Hayır. Aa, geliyor. Ay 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 geliyor az kalsın. Hadi bakalım zıpla koçum zıpla yürü çekirge. Zıpla hadi çekirge. Aa, bana çekirge deme. Hadi bakalım koçum. Hayır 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 hayır. O bana değmemeli arkadaşlar. Oğlum bu ne kocaman. Nereye gidersem geleyim geliyor, gördünüz mü? Nerede olursanız olun geliyor. Olamaz. Dur yüksek bir yere çıkmam lazım. Yüksek bir yere. Aa, az kalsın çarpacaktı. Yüksek bir yere çıkacağım arkadaşlar. Hadi. Blok koymak yasak. Hayır oğlum hadi. Aa, ölüyordum az kalsın. Olamaz. Şuraya çıkabilir miyim? Hadi başaracağım başaracağım. Aa, az kalsın diyecekti. Hadi. Uf. Tamam başardım başardım başardım. <laughs> Çatıya çıktım. Ne oldu Tarık'cığım, ne oldu? Aa, bak sinirden kafamı oynatacağım şimdi. Nasıl yaptın sen onu, oraya çıktın? Oğlum ben Ferit'im. Arkamda 6 milyon kişilik dev aile var. Sen bizi çok hafife aldın herhalde. <laughs> Ay vallahi sinirden var ya. Aa, stres oldum. Sana ekmek yiyeceğim. Ne oldu? İşe yaramadı o testeren. <laughs> Sonuçta dairenin içindeyim. İstediğim yere istediğim gibi çıkabilirim. Değil mi? Sen bekle bekle. Dur şunu bir durduracağım şöyle. Tamamdır. Neyi bekleyeyim oğlum, neyi bekleyeyim? Beni yenememeni mi bekleyeceğim? <laughs> Beni yenemezsin kardeşim. Bu challenge'ı tamamlayacağım ve daireden kurtulacağım. Ve o sandık benim olacak. Hayır olmayacak. Şimdi izleyici yorumları yapacağız. Nasıl yani? İzleyicilerimizin verdiği bir challenge'ı yapacaksın. Ama bak birden fazla yapmam he. Çünkü Ferited ailesi çok zor challenge'lar veriyor. Sadece bir tane yapabilirim. Sadece bir tane. Tamam be. Bir tane challenge buldum. Bunu yapamayacaksın. <laughs> İnşallah zor değildir. Evet kardeşim, yorum geldi. <laughs> Oku bakalım. Bilal abi atmış ki demiş ki arkadaşlar. Abi şu tekerlemeyi düzgün söyleyeceksin. 3 hakkın var. Kapkara kara ne? Bunu nasıl söyleyeceğim? Evet 2 hakkın kaldı. Hayır hayır hayır, sayılmaz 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 ya. Bekle alıştırma yapayım. <laughs> Söyleyemeyeceksin. 3 hakkın var. Dur deniyorum deniyorum bir saniye deniyorum. Kapkara kara kavga. Aa, çok zor. Evet 2 hakkın kaldı. Sen söyle adamsan. Sen söyle. Tamam söyleyeyim. Kapkara kara karga. Kar gibi kar yağarken karı kazar. Kara karga karın altında Karpuzu arar. Oh yeah. Aa, nasıl yaptın ya? Nasıl? Hadi bakalım, iki hakkın kaldı. Olamaz, başarmam lazım, dur. Kapkara kara karga kavga. Aa, yapamadım. Son bir hakkın. Yapacağım, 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 yapacağım. Bir hakkım kaldı, öleceğim. Şimdi yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum. Kapkara kara karga kar gibi kar yağarken karı kazar. Kara karga karın altındaki karpuzu arar. Yaptım. Yaptım, başardım. Yeter mi? Bilal sen de çok kolay challenge vermişsin ama ya. Bilal yorumuna kalp bıraktım. Teşekkür ederim. <laughs> Şimdi öz yağmuru geliyor. Ne? Evet o geliyor. Hayır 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 hayır. Allah! Oğlum oğlum ne oluyor? İyi kurtuldun. Aferin, şanslı seni. Olamaz. Olamaz, ölüyordum. Ölüyordum, kafama örsler yağıyordu. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yaptın? Dairem ne hale geldi? Ne yaptın? Ne yaptın? Kapa çeneni. Ne yaptın? İşler daha da zorlaşacak. Hı?
Benim adım Abbas, bağlasan durmaz. Aa!
Abbas ne alaka? Evet, şimdi senden bir salam ekmek çizmeni istiyorum. Abbas oylayacak. Kötü çizersen ölürsün.
Evet, ben çok ünlü bir ressam olarak oylayacağım. Bakalım güzel çizebilecek misin? Aa!
Ünlü bir ressam mı?
Evet, ünlü bir ressamım, ne olmuş?
Oğlum sen de hem müzisyensin hem ressamsın. Bir karar ver ya. Hadi çizmeye başla, çizmeye başla. Aa, vuruldum, ne yapıyorsun? Çık çık, tamam çizeceğim çizeceğim. Çık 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 çık. Arkadaşlar iyi bir salam ekmek çizmeliyim. Abbas oylayacakmış ama salam ekmeği görebileceğim bir şekilde çizeceğim. Nereden görebilirim? Tamam. Heh, buradan görünüyor arkadaşlar. Hemen şimdi çizmeye başlıyorum.
Hadi bakalım, eğer beğenmezsem oyun biter.
Evet, Abbas'ın beğenmesi lazım. Yoksa kaybedersin. Olamaz. Abbas'ın beğeneceği şekilde nasıl güzel çizebilirim ki? Şöyle ekmeğini çiziyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Tarık salam ekmeği çok seviyor. Hatta aklıma gelmişken yiyeyim bari şöyle. Tarık yapma, dikkatimi dağıtıyorsun. Ya Abbas hocam dikkatimi dağıtıyor mu?
Lütfen ressam beyin dikkatini dağıtmayın Tarık Bey.
Pekala hocam. Heh, aferin sana, dikkatimi dağıtma kardeşim ya. Burada sanat yapıyorum ben. Sanat yapıyorum.
Ferit'ciğim süren daralıyor.
Ne kadar sürem var? Aa, sürem mi varmış? Olamaz, dikkat etmedim. Dikkat etmedim. Dur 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 dur. Hemen arkadaşlar salamın böyle köşelerini yapacağım. Hemen hızlı bir şekilde devam edelim. Aa, çizemeyecek, çizemeyecek hocam, göreceksiniz.
Lütfen ressamı demotive etmeyin. Ressamı motivasyonsuz bırakmayın.
Evet Abbas doğru söylüyor Tarık. Kapa çeneni, motivasyonumu öldürme. İçimdeki resim aşkını, sanat aşkını öldürüyorsun. Tamam ben sustum.
Hemen arkadaşlar şöyle iki tane salam. Umarım Abbas beğenir. Bence çok güzel oldu. Bence benzedi arkadaşlar. Fazlasıyla benzedi. Ama şu kenarları silmem lazım. Çünkü normalde salam ekmek öyle gözükmüyor. Tarık salam ekmeği öyle yapmıyor. O yüzden şuraları sileceğim. Hatta şöyle biraz daha gerçekçi yapalım. Daha fazla gölgelendirme ekliyorum. Tamamdır. Çok iyi oldu. Çok güzel çizdim.
Evet, göreceğiz bakalım. Aa, oyluyorum.
Ay bu ne? Gözlerim kanadı. Salam ekmekten soğudum. Salam ekmeklerimi çöpe atacağım. Çok kötü. Ya sana ne be? Abbas oynayacak. Abbas. Hı?
Aa, bu ne ya?
Beğenmediniz mi? Beğenmediniz mi?
Aa, 30 yıldır ressamlıkla uğraşıyorum. Hayatımda ilk defa böyle güzel bir tablo gördüm. İnanılmaz.
Hı? Nasıl beğenebilirsin?
Çok beğendim. O gölgelendirmeler, o renkler aynı salam ekmeğe benziyor.
Değil mi? Aynısını yaptım. Bak aynısını yaptım. <laughs> Ne oldu Tarık? Aa, olamaz. Defol gitme. Sinirlendirdin beni.
Aa, tamam gidiyorum ben. Aa, vurma, aa, vurma ne? Benim gibi ünlü bir ressama nasıl vurursun? Vurma dedim sana.
Giderim sana. <laughs> Tarık Abbas'ı dövüyor bana iyi puan verdiği için. Ne oldu Tarık'cığım, ne oldu? Aa, sen şimdi görsün oğlum, sen bittin. Ne yapacaksın ki? <laughs> Challenge kalmadı. Hadi oğlum çıkart beni buradan. Çıkacağım oğlum, çıkacağım. Üzerimde denemediği şey kalmadı. Ama yine de hepsinden sağ kurtuldum. Challenge'ları tamamlıyorum. Şimdi bekle sen bekle. Birisini arıyorum. Kimi arayacaksın Tarık? Kimi arıyorsun? Ne? Ahmet abiye mi haber vereceksin? Kötü başkana mı haber vereceksin? Kimi arıyorsun kanka? İstediğin kişiyi arayabilirsin. Ben kazanacağım. Hı? O ne oğlum öyle? Gel bakalım Mutant Tarık. Hoş geldin, hoş geldin. Saldır bakalım şuna. Ben Mutant Tarık. Aa, olamaz. Lan oğlum bu ne? Lan geliyor. Buraya gel. İşini bitireceğim. Aa, olamaz. Saldır evladım, saldır. Kaçacak delik ara Feriteciğim. Buraya gel. Olamaz. Mutant Tarık geldi. Hemen arkadaşlar ne yapacağımı iyi biliyorum. Bekle, odun kıracağım, odun kıracağım, odun kıracağım. Hadi başarabilirim, hop kırdım. Nereye kaçıyorsun? Senin işini bitireceğim. Arkadaşlar envanterimde demir vardı. Demirle şimdi kılıç yapacağım. İşte demir burada. Aa, öleceğim. Buraya gel. Hayır, olamaz. Aa, iki kalbim, iki kalbim. Hadi öldür onu çabuk. Yıkacağım. Burayı yıkacağım. Yıkacağım. Hayır, yıkacak, yıkacak. Hemen arkadaşlar. O yanlış basınç plakası yaptım. Hemen abi şöyle çubukları birleştiriyoruz. Demir kılıcımızı yapıyoruz. Tamamdır, yaptım. Gel bakalım buraya, gel bakalım. Aa, olamaz. Vur şuna, vur şuna, çok az canım var. <laughs> O bana vuramayacak çünkü ben sürekli etrafına dolaşıyorum ve onun başını döndürüyorum. <laughs> Ne oldu ne oldu? Devlerin etrafına dolaşırsanız başları döner. Lanet olsun, neredesin, başım dönüyor. Yerinde dur. <laughs> Başı döndü ve ben arkasındayım. Onu şimdi işini bitireceğim. Hey, bu sen şuna ne yapıyorsun?
Çok küçük, o başımı döndürdü. Al bakalım, al bakalım. Ferit daire sönmez. Bu savaş bitmez. Hadi çok az canı kaldı. Hadi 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 al bakalım, al bakalım, al bakalım. Bacaklarının arasında, bacaklarının arasında. Olamaz, öleceğim. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. İşte bu, onu madene düşürdüm. <laughs> Nasıl aşağı attım onu gördünüz mü? Keriz, keriz, keriz. Nasıl olabilir bu? <laughs> Al bakalım şu meteoru da kafana bir rahatla. Hayır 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 hayır. Ne? Meteor mu? Olamaz. Aa, geliyor geliyor geliyor. Aa, olamaz. Hayır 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 hayır. Hayır. Allah'tan üstüme düşmedi. Olamaz. Dairenin diğer tarafına düştü. İnanamıyorum, çok şanslıyım. Aa, nasıl bu kadar şanslı oluyorsun be? <laughs> Düşe düşe sınıra düştü. Eğer ortaya düşseydi ölmüştüm. Kaybetmiştim. Şimdi onları çağıracağım. Gelin bakalım evlatlarım. Zombiler. Hayır, hazırlıklı değilim. Tarık, bunu yapamazsın. Tamam tamam, hazırlanacaksın, merak etme. Bunlar nasıl yanmıyorlar? Siz güneşte nasıl yanmıyorsunuz? Onlar konuşabiliyor ve sesleri değişik. Minecraft'ın bir sürümünden olsa gerek. Evet, Minecraft'ın bizim sürümümüzde zombiler yanmaz ve konuşur. Hayır, hazırlık yapmam lazım. Nasıl hazırlık yapacağım? 76 tane toprağım var. Al bakalım, bununla sınırlı yaratıcılık modu çemberi yapacaksın. 3 dakikan var. 3 dakika sonra saldıracaklar. 3 dakikam mı var? Sadece güvenli bir yer yapmak için 3 dakika mı? Tarık, bu çok az. Hadi hadi ağlama. Hayır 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 arkadaşlar, şu zombilerin sayısına bakın. Az sonra saldıracaklarmış. Hemen abi buraya güvenli bir yer yapmam lazım kendime. Yoksa arkadaşlar kaybedeceğim. Hemen abi çemberimizi yapalım şöyle düzgün bir şekilde. Hadi tamamdır. Yamuk oldu ama olsun, umarım çalışır. Evet, o çalıştı. Sınırlı yaratıcılık modundayım. Şunu da hatırlatayım. Yaratıcılık modundan çıkamazsın çemberden, yoksa ölürsün. Pekala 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 pekala. Hemen arkadaşlar şöyle burayı böyle taş duvarlarla kaplayacağım. Çünkü zombiler saldırabilir. İnanamıyorum. Envanterimdeki bloklar da yeterli değil abi. Bunlarla nasıl yapacaktım ben? Sınırlı yaratıcılık moduna geçmem çok mantıklı oldu. Şöyle kapatalım. Silah da alacağım bu arada. Tamamdır. Harika oldu. Berbat gidiyorsun Ferited. Zamanın doluyor. O zombiler o taş duvarı aşar. Hayır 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 hayır, aşamayacaklar. Sen görürsün. Aşamayacaklar. Onlar herhalde modlu zombiler arkadaşlar. Bu bizim Minecraft sürümümüze özel. Bizim Minecraft'ımızda çok mod var. O yüzden bunlar modlanmış zombiler ve çok akıllılar. Umarım bu duvarları aşamazlar. Tarık'ın dediği gibi. Ben çok gelişmiş silahlar koyacağım. Ben de Minecraft'ın özelliklerinden yararlanıp modlu silahlar yerleştireceğim. Önce şu örsleri kıracağım ve alan açacağım. Alanı açmamız için örsleri parçalamamız lazım. Hemen şunları parçalayalım ve ardından örsler parçalandıktan sonra Bu dikenlerden yerleştireceğim. Burası da girişimiz olacak. Şöyle açalım Ferited ailesi. Zombiler bu dikenlerin içine girip ölecekler. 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 Mayınlar da yerleştireceğim. Gizli dikenler de yerleştireceğim. Bunlar gizli dikenler. Onlar sadece kızıl taşla aktif olur. Baksanıza aktif oluyorlar. Süre bitiyor. Hayır hayır, bitmeyecek bitmeyecek. Basınç plakaları onları aktif edecek. Harika. Mayınları unutmamalıyız. Mayınları da şöyle şu sıraya ekliyorum. Onları basmamamız gerekiyor. Basarsak direkt olarak patlıyorlar arkadaşlar. Bayağı hassas bunlar. Hemen şunlardan şöyle ekleyelim. Tamam, bu kadar yeter. Çok hassaslar zaten. Hemen patlayabilirler. He, ne oldu? Başaramayacaksın. Kapa çeneni. Sihirli baltayı kullanıp burada kendime bir alan oluşturacağım arkadaşlar. Şuradan şuraya doğru seçeceğim. Ve buraya hemen özel komutumuzu yazalım. Tamamdır. Bu özel alanımızın girişi buradan olacak arkadaşlar. Hemen şöyle bir demir kapı yerleştiriyorum ve bu demir kapıyı da arkadaşlar tabii ki de şifreli hale getireceğim. Hemen şöyle şuraya şifremizi yazalım. Şifremiz 123 123. Yorumlarda sakın 123 123 olduğunu yazmayın. Çok zor bir şifre seçtim. Hadi bakalım. Süre bitiyor. Zombiler hazır mısınız?
Hazırız.
Hemen bir de şöyle lazerler ekleyeceğim arkadaşlar. Bu lazerler hasar veriyor değdiğinizde. Bitiyor süre bitiyor. Olamaz. Hızlı olmam lazım. Tamam hadi hadi süre bitti. Saldırın. Hayır olamaz. Sınırlı yaratıcılık modum bitti. Ama silahlarımı aldım. Al ağzına ağzına. Olamaz, saldırıyorlar. <laughs> Ne oldu? Oha, oh! Çok fena işe yaradı mayınlar. Güzel güzel güzel. Ne oldu, gelemiyoruz. Alın bakalım şu roketi. <laughs> Roketle onları havaya uçurdum arkadaşlar. Bakın aşağı düştüler. Ne oldu? Ne oldu Eko'cum? Bir saniye, nasıl olabilir bu? Ağzına ağzına ağzına. Ferited daire sönmez. Bu savaş bilmez. Mayınlar bayağı işe yaradı arkadaşlar. Ama gelemediler, gördünüz mü? <laughs> Tarık yok mu biraz daha kardeşim? Hayır. Olamaz. Hepsi gerçekten öldü mü? Bunu gözlemlemek istiyorum. Bir saniye, neredeler? Evet, hepsi ölmüş arkadaşlar. <laughs> Tamam, sen kazandın. Çıkabilirsin. Teşekkürler Tarık'cığım. Ve daireden çıktık arkadaşlar. Bakalım sürpriz hediye neymiş, çok merak ediyorum onu. Ha? Bir saniye oğlum. Bu ne? Salam ekmek mi? Hem de 10 milyon tane. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Hadi bay bay. Hayır, buraya gel. Buraya gel. Buraya gel dedim sana. Hadi bay bay. Hayır. Buraya gel. Roketim de bitti. <laughs> Ben bunun için mi savaştım? Evet, bunun için savaştım. Allah seni ne yapmasın Tarık ya. Of ya. Of of of. Seni düşüreceğim. Bekle bekle. Ben seni vuracağım şimdi. Aa, düşmüyor. Düşmüyor arkadaşlar. Yok. Aa, düştü. <laughs> Keriz düştü. <laughs> Ahlaksız adam ya. Hediye verdiği şeye bakın ya. Neyse arkadaşlar, sağda solda iki tane var. Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda iki tane çıkan lütfen tıklayın Ferited ailesi. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bakın bilgisayarını Tarık'ın. Tarık'ın bilgisayarında YouTube'una girdim şu an Tarık'ın. Sizce Tarık'ın YouTube kanalını ekleyeyim mi? Yorumlarda yazın. Bilgisayarını kıracağım onun. Telefonu da kıracağım. Kendinize iyi bakın. Videomuza like atın. Kanalımıza abone olun. Sağda solda iki tane videona tıklayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.